Herkese yeni videodan selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Melih ve bugün sizlerle yepyeni videoyla karşınızdayım. Ne haber, nasılsın? Umarım keyfin yerindedir. Videoya geçmeden önce aranızdan 5 kişiye 325 UC vereceğim. Yapman gerekenler: kanala abone ol ve bildirimleri aç, videoyu beğen ve yorumlara ID'ni bırak. Ayrıca videonun bazı yerlerinde sizlere şifreler verdim. O şifreleri bulup yorumlara yazarsanız sizlere sürprizim olacak. Şifreleri gerçekten bulabilmeniz için video sonuna kadar dikkatli bir şekilde izlemeniz gerekiyor. Onu da söylemiş olayım. Videodayken hesabım çalındı. Bu konu hakkında video paylaştım. Bakalım videoda neler oldu. Hayır, hayır, hayır. Dikkatli, dikkatli, daha dikkatli, sakin. Oğlum o kadar fazla ses var. Ya dayı ne yapıyorsun, gözünü seveyim. Oğlum o kadar fazla ses var ki. Bir dakika. Tamam. Ya hayır ya. Of. Ya One Man Squad tabii ki de zor çünkü şöyle bir şey var. Abi sürekli oynayan bir insan olmadığım için ve yeni başladığım için gayet bence normal. Ya o kadar da vurdum aslında ama neyse, bir şey demeyeceğim. Evet, burada bir kişi var. Araba geldi. Duydum sesi. Bir tanesi de içeride. Dayıcım kolay gelsin.
O 5 oyuncu olduk. Tamam. Kral sen öldün mü? Şu arkadaşla ilgilendim. Bir dakika önümde. Bot mu gerçek mi çözemedim tamam ama. Tamam, burayı temizledik arkadaşlar. Gayet güzel. Oo, bu arada fişek atmışlar. Bir dakika. Şu fişeğin tepesinde durmam daha iyi olabilir. Adam var mı burada bilmiyorum ama. Reis kusura bakmayacaksın. Tamam. Yani kral öyle kaçılmaz yalnız, haberin de olsun. Benden sana tavsiye. Kaldırma kendini boşuna. Tamam. Kaldırmasına izin verseydim bayağı kötü şeyler olabilirdi. Tamam. Bu da GG. Reis hoş geldin. Niye gelmedin lan? Hayır ya. Buraya bir yere girdi ama oyun kastı bu arada. Aha. Korkusu sık. Ama hiç sıkamadı reis tabi. O da kötü oldu bir tık ama adam için. <laughs> Olur böyle şeyler arkadaşlar. Şimdi ben o eve rushlasam mı ya? Bilmiyorum, çok arada kaldım ama rushlayacağım galiba. Aha. Yok artık. Lan mermi değişmedi ya. Rushlayacaktım tam. Ama şu an çok mantıksız olur gibi.
Nereden sıkıyorsun? Dayı nereden sıkıyorsun? Gözünü seveyim, göster de. Abi göster de ben de sana sıkayım. Bunda keskin nişancı olabilir. <laughs> Öyle de düz durmayalım bence. Sıkıntı yaşamayalım sonra. Keşke sıkmasaydım ya. Şuradan yakalayabilir miydik onu? Nereden sıktım lan? Oğlum adamın keskini varmış. Düşündüğüm oldu ya. Tamam onu kese verme, gözünü seveyim ya. Tamam. Şu orta taraf vardı ya. Ben bir orta tarafa gideyim. Oradan loot'u çökeyim. Ondan sonra buradan ayrılalım. Çok fazla oyalanmaya gerek yok. O ne? iPhone 15 mi dedi? Nasıl yani? Bir dakika. Nasıl şifre yanlış ya? Oğlum iPhone'larda iPhone giriş şey, Play Store girişi yok. Giriyor galiba, tamam. Tamam. Şifre hatası. Lütfen tekrar dene 5 tane. Oğlum no. Bir dakika ya. Benim bilgisayarda değil, güncel değil. Oğlum pubg Mobile güncel değil ki bende. Alo.
Efendim? Efendim?
Ne yapıyorsun aga?
İyi sen?
İyi. Şey, evde misin?
Yo, dışarıdayım ben ya.
Eve ne zaman geçeceksin? Acil geçmen lazım.
Bilmiyorum. Niye?
Oğlum hesaba biri girdi, şifre değiştirildi dedi. E-postayla falan şeyle giremiyorum. Play Store'la giremiyorum. Bilgisayarda güncelle. Güncellemeyi bıraktım da hemen güncellemez.
Ee?
Sen de oyun güncelle. Oradan girelim diyecektim ya. Geçsene 2 dakika eve.
Oğlum geçemem ya.
Nasıl geç? Oğlum neredesin? Ben alayım seni arabayla lan 2 dakika.
Lan bir şey olmaz oğlum, ayarlarız lan. Enayi korkma.
Nasıl ayarlarız oğlum? Manyak mısın lan? Hesap oğlum şey yani şifreyi değiştirmişler.
Ne olacak abi ya? Kim yapmış olabilir ki?
Bilmiyorum, kimse de yoktu oğlum bilgi.
Oğlum güncellen sen de ya. Alo.
Efendim?
Ne yapıyorsun abi?
Yürüm sen ne yapıyorsun?
İyi abi, evde misin?
Yok, değilim, dışarıdayım.
Abi yakın mısın eve ya?
Yok, uzaktayım ya.
Hesabım çalındı.
Nasıl hesabı çalındı?
Harbiden hesabım çalındı ya. Video çekiyordum.
Ha.
Telefon numarasıyla giriyorum ya ben.
Tamam.
Telefon numarası giriş yeri şu an şifreyi değiştirmiş kim çaldıysa. E-postayla giremiyorum şeyle, mailden, Play Store'dan, bilgisayardan şu an güncellemeye bıraktım da sende günceldir diye dedim.
PUBG hesabı mı çalındı?
He ya.
Şeye başvuru yaptın mı?
Ne?
PUBG Mobile'e yazdın mı?
Yok daha yazmadım abi, bilmiyorum yani, ilk sana dedim işte şifreyi değiştirdim onlara yazmadan önce.
Yetkiliye. Ha yok vallahi evde değilim yani. Bayağı da uzağım eve.
Tamam abi.
Efendim Melih abi.
Neredesin Emircan?
Neredeyim, evdeyim abi.
Şey bilgisayarda senin şey pubg mobile güncel mi lan?
pubg mobile güncel abi.
Valla.
Vallahi abi.
2 dakika Skype'a gelsene, benim hesap çalındı ya.
Skype'a mı geleyim abi?
Tamam şu hesabı geri alalım 2 dakika ya, sana zahmet.
Tamam abi, geliyorum.
Tamam hadi. Vay sana amına. Üf, ya mal mısın amına koyayım kardeşim ya. E gitmedim oğlum daha eve.
Geleceğim oğlum, bekle lan. İşim var gücüm var.
Şey lan oğlum, Vox'u aradım. Hesabımı çalın dedim. Ondan sonra tamam abi dedi, evdeyim dedi, ayarlayalım dedi. Ondan sonra şey yaptı. Telefonlarımı açmıyor amına koyayım.
Bu ipne mi yapmış oğlum?
Ne bileyim. Tamam.
Sıkma oğlum canını lan, alırız, sıkıntı yapma.
Oğlum ya her türlü alırım. Yetkiliye yazmak istemiyorum şimdi. Arkadaşlar tamamen salak olmuşum. Yani şurada şifreyi unuttum yazıyor kocaman. Yemin ederim aklım bir tarafıma kaçtı. Alo oğlum, telefonumu niye açmıyorsun amına koyayım sen ya?
İşim vardı abi. Neyse abi az beni dinle.
Ha söyle, dur bir dakika hesabı alıyorum.
Nasıl oluyor?
Şey koskoca şifreyi unuttum yazıyor orada. Unuttum amına koyayım.
Hı.
Söyle.
Hiç gerek yok. Sen Skype'a gel. Yunus abiyle ayarladık onu.
Oğlum amına koyayım, kendi hesabıma giremiyorum ya.
Abi sen Skype'a gelsene be.
Tamam girdim.
Ekran aç abi, hesabını görüyorum.
Vox taşak mı geçiyorsun kardeşim?
Abi ekran açar mısın?
Alo.
Alo.
Siz ne yapıyorsunuz?
Ayarladık oğlum hesabını işte, şey yapsana, ekran açsana bize. Bir gir bakayım.
Biz hesabını ayarladık abi, kurtardık.
Ben kurtardım ben. Aldım.
Ekran aç bakayım ama ne olmuş oğlum, merak ediyoruz da yeni koşarak geldim.
Bununla ne alaka koyayım bu Bu kardeşle.
Konuştuk işte.
Bu mu almış?
Yardım ettim.
Ya beraber hallettik oğlum, çocuk bana söyledi.
Biz de bu işlerde boş değiliz abi.
Benim telefonumu niye açmıyor? Koymuşlar hesabın.
Abi tuvaletteydim, sonra bizimkiler çağırdı. Ailem var işte. Geceleri çok konuşamıyorum ya.
Hesabı şey yapmışlar ya. Bunları falan full ellemişler de.
Oğlum bence kim yaptı biliyor musun?
Kim?
Biri kimsenin günahını almak istemiyorum da o piç yaptı herhalde.
Kim lan?
Piç kim?
Hyrox o.
Ben ne alaka abi? Ben senin yanındaydım.
Benden önce benim yanımda değil.
Tam bunları ayarlarım ya.
Ambar girsene bir.
Dur bekle oğlum, şunları bir yerleştireyim önce ya. AVM ellememiş amına. Bunlar çok da önemli.
Salak da kesin yüklü değil.
Ama aldım, şey yaptım yani, şifreyi falan değiştirdim. Maile falan gerek yok zaten, bir telefon numarasını değiştirmiş.
Şeyini değiştirmişler mi? Hacı boş ver şimdi silahla mı uyuyacağız lan saat.
Şimdi. Oğlum bu ne lan? Bekle şunları ayarlayayım oğlum. Şunları takayım da. Videoda bok gibi çıkıyor sonra. Daha video çekeceğim oğlum ben ya. Videoda çık şey hesaptan attı.
Allah Allah.
He?
Vox ne gülüyorsun lan? Vox gülüyor altından.
Bunda piçlik var ama hayırdır.
Ne gülmesi? Mikrofonum kapalı abi, ne gülmesi?
Başka bir şey yok herhalde ya.
Abi sol üstte bir baksana sen.
Oğlum dur şunu atayım amına. Bu ne amına koyayım?
Oğlum adın gözükmüyor lan.
Abi yenilik çok güzelmiş.
Nasıl gözükmüyor lan? Adım yok zaten, adımı kaldırmışlar.
Ne yapmışlar? Senin bu <clears throat> beğenmiş ama beğendi herhalde ismini baksana.
Hayam. Kaç UC alınıyor lan isim değiştirme?
Hmm.
Ya boş ver oğlum onu, bir maça gir. <clears throat> Onu bu.
Maç ne alaka oğlum? Mal mısın amına?
Bir el ambar at bakalım önümüzde.
Ha.
Ne diyorsun ya direkt?
Sen mi yaptın Yunus? Oğlum harbi yaptıysanız söyleyin amına koyayım, altıma sıçtım burada ya.
Gerizekalı mısın? Üstüm şey şu an.
<laughs> Amına amına. Oğlum ya Yunus.
Kim yaptı? Ya ebenin ama.
Ben bunu nasıl oynatayım amına? Yunus bu arada sen yapmışsın kardeşim.
Abi dikiz ateşleri görüyor.
Ben yapmadım kardeşim.
Siktir git. Ben bunu nasıl ilerleteceğim şimdi?
Sensin.
Bu arada harbiden sen yapmışsın da maçtan nasıl?
Jiroskopu kullan abi.
Tamam buraya.
Team has scored for the
Al ben böyle de adam
Bak.
first time.
olurum.
Senin eğimin zaten iyi dostum. Herkes biliyor bunu yani.
Ya zaten aga ben biliyorum, dur.
E-sporcu mi?
Göstereyim sana, bir adam vurayım da gör. Bomba attılar ya.
Vur bakalım. Kaç parmak oynuyorsun? Tek parmak mı? Üç parmak.
Tek tek var.
<laughs>
Lan bu ne bu?
<laughs> At ekran titreye bak.
Lan harita açıldı.
Lan vur adamı, vur bot.
Aldım.
Oy.
Alamadım.
Ya oğlum hassasiyetleri biz güzel bir şey yapmıştım sana.
Evet abi ya. Gel bir bak bakayım. Jiroskopa tıkla ama.
Kendi hassasiyetini bozmuşsun.
Ananı avradını
Ananı sattım.
<laughs> Mal.
uğraştık orada.
Oh be amına, vallahi bak mutlu oldum şu an ya. Oğlum salak mısın ya?
Ben sabaha kadar butonlarını özelleştir şimdi. <laughs>
<laughs> Böyle kalsın abi ya, isim iyi böyle.
İsim. Başka isim kartım yok ya. İsim kartı almam lazım.
Alma abi, gerek yok ya.
Bok senin alırım bak.
Sim kartını nerede arıyorsun oğlum?
İsim kartı <laughs> nerede oğlum ya?
Sim kartı ne abi ya?
<laughs>
İsim kartı nerede beyler? Oğlum gözümden yaş geldi.
Ya bir
Allah çarpsın bak gözümden yaş geldi. Bak sana yemin ederim orada görmemişim bile şeyi. Oğlum dur,
Yakışır.
geçti mi?
isim nereden değiştirme kartı alınıyor ya?
İnan bilmiyorum.
İsim nereden değiştirme kartı alınıyor? Gel bizim markette var ama. Şu sobayı ateşi de söndür, arkada yanıyor bir ton, ortalığı yaktın ya.
Oğlum isim değiştirme kartını oradan alacağım. 180 UC ne ya?
Bu videoda da 5 kişi arkadaşlar 350.
<laughs> Siktir git, 180 UC yolla bana.
Ben veriyorum 325 kişiye. <laughs> Ondan da 325 kişiye.
<laughs>
UC yolluyor kendisine. Oradan bizim ID'ye yollasın abi.
Ya boş yapma, hesabın mısın zaten. Ben de kapatıyorum.
Bu videoda 1000 like.
Kaydı maydı kapatıyorum arkadaşlar. Vallahi video çekmeye heves kalmadı. Dikkat edin kendinize. Görüşürüz. Bay bay.